Ne çok hürriyet kahramanlarımız var. Ne bugün ne dün ki 1,5 asırdır değişmez, ahalinin ekseriyeti sivil iradeyle ne zaman saf tutsa, yol arkadaşlığı noktasında el sıkışsa, biz de bu kervanlayız dediğinde içteki ve dıştaki ihanet şebekeleri arızayı ortama körükleme noktasında meyil vermeye başlar. Vesayetçiler, hegemonlar, devşirmeler, batı düşkünleri, inanç yoksunları, putçu fikriyat, hele ki batıya piyon olan kuklalar, bir de bunların arka bahçelerindeki figüranlar, yani fonlananlar. Bir bütünlük içerisinde sivil yönetime karşı operasyonel faaliyetin komutuyla saf tutarlar. Varlıklarını topyekün inkar eden bir karakterle arzı endam ederler. Hiçbir değerle örtüşmezler. Soylarına, soplarına, tarihlerine, geçmişlerine, inançlarına ve insani, vicdani ile rahmani tüm yaşam biçimlerine, hele ki hürriyetlerine hiç ama hiç saygı duyma gibi bir dertleri de yok. Kendileri her daim sosyal, siyasal, ekonomik ve kültürel bir etkinin altında vesayetlerin apartları olmuşlardır. Bundandır ki 1,5 asır zaman dilimi içerisinde darbelere, muhtıralara, sivil iradeyi alaşağı eden ihtilallere öncü birim olarak hürriyet kahramanları faaliyet göstermişlerdir. Senaryo değişmez ama aktörler, figüranlar dönemsel ve konjektürel olarak yer ve zamana göre pozisyon alırlar. Dün 27 Mayıs'ın seneye devriyesiydi. 62 yıl önceki ihtilal ki Türkiye demokrasisinin tarihsel kara lekesi, utanç abidesi. Bir başbakan, iki bakan idam edildi. Bu ihanet merkezli darbe sonrası süreçte Türkiye'nin sivil iradesine 10 yılda bir atılan prangaların kapısını açtı. Halkalar atıla atıla bugünlere gelindi. O gün ne diyordu? Batı ve batıla zihnini ve fikrini satan hürriyet kahramanları, bu hükümet gidecek, başbakan kaçacak. Altınları toplamışlar, hazineyi boşaltmışlar, uçakları havaalanında bekletiyorlar, memleketlerini terk edip kaçacaklar. Örfi idare mahkemelerinin verdiği hükümler bizi buraya gönderen irade, idamınızı istiyor diyordu. Çünkü milli ve yerli olmayan bir iradeydi o. Aslında 27 Mayıs'ın ruhu 1900'lere ait. Batı hayranlığı, emperyalizm köleliği, Sultan Abdülhamit'in tahttan indirilmesine kadar uzanıyor. Kızıl Sultan lakabı, 1 ve 2. Meşrutiyet, dönemsel devşirmelerin, melezlerin, dönmelerin giydikleri hürriyet kahramanlığı libasıyla iktidarla halkı dönemsel olarak birbirinden ayırdılar.
Bugün raftan indirilen senaryonun ilk sayfalarında yazılanların geliştirilen söylemlerde aynı olduğu ve değişmediği görülüyor. Ne diyor? Batının ve batılın pohpohladığı zatı muhterem kaçacak ve kendini de hürriyet kahramanı olarak göstermeye çalışıp bu minvalde ismini yazdırmak istiyor. Netice itibarıyla dün olduğu gibi bugün de yarın içinde şu hakikati ve şu tarihsel dersi nesilden nesile öğretip okutmak ve bildirmek gerekiyor. Özellikle de halkla siyasal iktidar birlikte yürümeye başladıkları an bilmeli ve uyanık olmaları gerekir. Sahte hürriyet kahramanlarının dıştaki ihanetlerin maşalarına meyil verebileceğini. Onun için de her an ve hep uyanık, teyakkuzda olmamız lazım ki milli ve yerli iradeye, sivil yönetime içteki ve dıştaki şer yapılar vesayet geliştirecek sahte hürriyet kahramanlar yaratma tuzağına düşmeyelim. Ve bilelim ki hür ve bağımsız iradenin tek düşmanı var. O da vesayetçi otoritedir. Erdoğan'ın söyledikleri. 27 Mayıs'ın seneye devriyesi münasebetiyle güne özgü Yassıada Mahkemesi yargılanıyor temasıyla organize edilen toplantıda Erdoğan'ı kürsüde dinliyorum. Demokrasi şehitleri Menderes, Polatkan ve Zorlu'yu Erdoğan anarken ağzından dökülen şu sözcükleri altı çizili olarak not aldım. Erdoğan şöyle dedi: 27 Mayıs'tan beri Yassıada Demokles'in kılıcı gibi milli iradenin tepesinde sallanmaya devam etti. Eser ve hizmet üreten siyasetçiler kimi zaman vesayetin, kimi zaman emperyalizmin sözcüğünü yapan medya aracılığıyla tehdit edildi. Merhum Menderes'in idam sehpasındaki içimizi kanatan fotoğrafı siyasetçilere ayar vermek için sürekli gündemde tutuldu. Muhalefetin gelişen ve büyüyen Türkiye'nin önünde yalan ve iftiralarla takoz işlevi gördüğüne dikkat çeken Erdoğan bu minvaldeki serzenişi ve uyarısını da şöyle yaptı. Aklınızı başınıza alın, ülkenize ve milletinize ihanet derecesine varan söylemlerinizi, hırslarınızı, davranışlarınızı, provokasyonlarınızı bir kenara bırakın. Hayırda, hizmette, projede, eserde yarışacaksanız biz sonuna kadar varız. Ama şerrinizi sürdürecek, çirkefliğe devam edecek, iftira, hakaret ve tehdit yoluyla insanları sindirmeye çalışacaksanız bu bizim yolumuz değildir. Size milletimizin ferasetine havale ediyoruz. Biz, siz kuklalarla değil, sizin ipinizi elinde tutan efendilerinizle mücadele ediyoruz. Günün sözü, dürüstlere değer ver, onları çarpıkların üzerinde tut. Böylelikle çarpıkların düzelmesini sağlayabilirsin.